Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. K P S S Türkçe kampında geldik dokuzuncu güne. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki göz kapayıp açıncaya kadar bir bakmışız. Gerçekten o anda K P S S'deyiz. Yani o sırada o masadayız, o soruları çözmeye çalışıyoruz. Bunun için bugünleri çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Bugünler bizim için büyük bir fırsat. Bugün de önemli bir konu olan, gerçekten önemli. Neden? Çünkü K P S S Türkçe demek paragraf demek. Paragraf demek büyük bir oranda anlam demek. İşte paragrafta anlam konusuna bu dersimize giriş yapacağız. Şimdi sayfa dördü açıyoruz. Hemen burada dokuzuncu güne tik atıyoruz. Çünkü başlamak işin yarısıdır. Bunu unutma. Ama lütfen ama lütfen konu çalışmasından sonra sıcağı sıcağına taptaze soru çözmeyi unutma. Soru çözerek konudan sonra o bilgileri kalıcı hale getirebilirsin. Soru çözmezsen bu derslere, bu kampa katılmanın hiçbir anlamı kalmayacaktır. Bu arada videonun açıklamalar kısmında hem kitapların linkini bulacaksın ama daha da önemlisi K P S S Türkçe WhatsApp kanalımız var. Mutlaka o kanala katıl çünkü orada sınav gününe kadar, hatta sınavdan sonra da biz çalışmalarımızı yapacağız. Ne demiştim? Bu bir yolculuk. Deniz Hoca bu yolculukta hep yanınızda olacak. Şimdi paragrafın anlamı konusuna başlayalım. Evet, öncelikle bu derste paragrafta konuyu göreceğiz, temayı göreceğiz. Bununla birlikte başlık atmayı öğreneceğiz ve daha da önemlisi ana düşünceye giriş yapacağız. Bunlar önemli. Özellikle biliyorsunuz soruların büyük bir kısmı ana düşünce ve yardımcı düşünceden geliyor. Şimdi paragrafın anlamı diyoruz. Şimdi bir paragraf, bir metin okuyoruz. Oradan çeşitli anlamlar çıkarmamız isteniyor bu soru tarzında ki yani mükerrer, sürekli hep tekrarlıyorum. Fakat gerçekten büyük bir oranda sorular buna dayanıyor. Yani oradan gerekli anlamı çıkarabildim mi? Anlamı çıkarıp şıkları uygulayabildim mi? Bu becerini ölçmeye çalışıyor Ö S Y M. Diyoruz ki paragrafta konu. Bir parçada üzerinde durulan, hakkında yazı yazılan her türlü olay, durum, kavrama biz konu diyoruz. Konu yargı niteliği taşımayan genel bir kavramdır. Yani genellikle birkaç sözcükten oluşur. Bir cümle gibi de değildir. Yani okuma yazmanın önemini vurgular tarzında değil. Okuma ya da okumanın önemi şeklinde böyle daha e, havada kalan ifadeler konuyu oluşturur. Hemen neye dikkat etmemiz gerekiyor bunlara bakalım. Parçada en çok tekrarlanan anahtar sözcükler üzerinde duracağız. En çok hangi konu, hangi kelime, sözcük ön plana çıkmış? Zaten konu bu olacaktır muhtemelen. Konu genellikle paragrafın giriş bölümünde verilir. Ana düşünce de böyledir. Çünkü ilk başta siz ne anlatacaksınız arkadaşlar? Neden bahsediyorsunuz? E buna bir giriş yaparak konuşmanıza başlarsınız ya da metninize başlarsınız. Bununla birlikte konu cümlesi paragrafın tamamını kapsayıcı nitelikte olmalıdır. Genellikle bizim konuyla ilgili soru köklerimiz şunlardır. Konu sorusu daha az gelir, onu söyleyeyim. Ancak gelirse şöyle gelir. Bu paragrafta ne üzerinde durulmaktadır? Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir? Bu paragrafta aşağıdakilerden hangisinden yakınılmaktadır tarzında sorular paragrafta konu sorularını oluşturmakta. Hemen okuyalım. Bir, bir örnek var.
Diyor ki, iyi bir okuyucu nasıl olunur? Bu soru yıllardır insanlar arasında düşünülen, tartışılan bir sorudur. İyi okuyucu ilk önce ilgi duyduğu türde kitaplar okumalıdır. Bu yolla okuduklarından daha iyi sonuçlar çıkarabilir. Okurken dikkatini çeken yerleri not almalıdır. Çünkü kitap bittikten sonra bu notlar vasıtasıyla kitapta ifade edilen birçok bilgi tekrar hatırlama olanağına sahip olur. İyi bir okuyucu en azından burada saydığım kriterleri dikkate almalıdır. Tekrar baktık. İyi bir okuyucu nasıl olunur? Baştan sona kadar iyi bir okuyucunun özelliklerini aktardı. E, dolayısıyla o zaman şunu diyebilir miyiz? Burada hangi konu işleniyor? İyi bir okuyucunun özellikleri. Yani iyi bir okuyucu burada konu olarak işlenmiştir. Bu arada şöyle ekranda bir sapma var. Onu da düzelteyim. Devam edelim. Böyle daha iyi oldu. Şimdi gelelim ikinci örneğe. Garip akımı şairleri her türlü kalıptan, şekilden kurtulmak istemiştir. Şairlerin amacı sanatı içlerinden geldiği gibi icra etmektir. Böylece sıradan insanların içlerinden geçenleri ve sosyal hayatta yaşadıkları olayları yalın bir şekilde şiirlerine yansıttıklarını düşünmüşlerdir. Yani burada garipçilerin amaçları, şiirde ne yapmak istedikleri konuyu oluşturur, değil mi? Bu anlatılıyor. Şöyle yapmak istemişlerdir, kalıplardan kurtulmak istemişlerdir, sıradan insanları anlatmak istemişlerdir, her şeyi anlatmak istemişlerdir vesaire. Dolayısıyla garip şairleri ve amaçları burada konuyu oluşturur. Konu budur. Şimdi gelelim temaya. Tema için en genel anlamda şiirde ele alınan ana duygu diyebiliriz. Yani tema varsa orada bir edebi metin vardır diyebiliriz aslında. Ve genellikle şiirlerde biz temaya bakmaya gayret ederiz. Düz yazıda olduğu gibi şiirde de üzerinde yoğunlaşılan bir konu vardır. Her zaman bir duygu vardır ve biz buna tema diyeceğiz. Ama bununla birlikte eğer söz konusu şiir ise şunu söyleyebiliriz. Eğer şiirde tema isteniyorsa o zaman unutma, bu genel ve soyuttur. Fakat bu temanın özelleştirilmiş hali, özelleştirilmiş ve bununla birlikte somutlaşmış haline biz ne deriz? Konu deriz. Şöyle örnek vermek istiyorum. Mesela Leyla Mecnun, hatta geçtim onu, Nazım Hikmet'in Tahir ile Zühre e, şiirini okudum. Orada tema nedir? Tema aşktır. Çünkü Tahir ile Zühre'nin aşkı vardır. Fakat bu genel bir şeydir. Soyut bir şeydir. Tamam, aşk ama kimin aşkıdır? Bunu daha da somutlaştırmamız, özele indirgememiz gerekiyor. Konuyu bulmak istiyorsan işte o zaman yapalım. Diyelim ki Tahir ile Zühre'nin aşkını anlatıyordu. Aşk burada genel bir kavramdır. Yani temadır. E bunun da somutlaşmış hali, özele indirgenmiş hali ne olur? Tahir ile Zühre'nin aşkı olur. Ya da İstiklal Marşımıza bakalım. İstiklal Marşımızın teması bağımsızlıktır. Vatan aşkıdır, tamam mı? Tema olarak bunu yazabilirsin. Fakat konu nedir? Konu Türk milletinin bağımsızlığına, vatanına olan düşkünlüğüdür. Ne yaptık? Daha da özele indirgemiş olduk. Bu hep aklınıza kalsın diyorum. Tekrar döndüm. Şimdi şiirde şairin okuyucuya iletmek istediği duyguya tema denir. Ancak bazen Ana duygu, olay, duygu, betimleme paragraflarında da olabilir. Ama ne demiştim? Başta da söyledim. Temayı genellikle şiirlerde ve düşünsel değil de edebi metinlerde biz daha çok bulmaya çalışırız. Örneğin bak tek kelimelik görüyor musunuz? Az önce söylemiştim. Aşk, bağımsızlık, vatan aşkı. Burada da ne diyoruz tema için? Sevinç, özlem, ayrılık, yiğitlik, dostluk, mutluluk gibi böyle tek kavramlar alıyoruz. Fakat bunun daha da özele indirgenmiş hali, daha somutlaşmış hali ise şiirde konuyu oluşturur. Hemen bir örnek var Oktay Rıfat'ın. Oyun ortağım, sevdiğim, yarıcım. Bu işe elimiz bulandı bir kez. Üzme kendini, aldırma, dolaş gez. Horozcuk otları açtı bahçede. Çay süzgecim kırıksa gönlüm büyük. Cebim delikse boş ver, sevgimiz var. Yaprak sapı gibi ince boyunlum. Garip kuşun kanadında gelirim. Bekle beni en yüce yükseltide. Yani bir şeyler olmuş ama diyor ki sen boş ver, bekle, umudunu kaybetme. Ben yine gelirim. Sen yeter ki iste vesaire. Yani burada genel olarak verilmek istenen tema nedir? Hangi mesaj veriliyor karşı tarafa? Yani üzme, şöyle yap, böyle yap, ben yine gelirim, şöyle yaparım. Yani umut. Umut değil mi? Umut veriliyor. Dolayısıyla umut burada temayı oluşturuyor. Yani gördüğünüz gibi tek. Peki bunu konu olarak indirgemiş olsaydım o zaman burada kime sesleniyorsa işte şairin sevgisine vermiş olduğu o umut burada konuyu oluşturacaktır. Bir örneğimiz var. Hemen soru olarak sizlere aktarmak istiyorum. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmektedir diyor. Toplumların birliktelik süreçleri dil sayesinde oluşmakta ve yine dil sayesinde devam etmektedir. Her insan öteki insanlarla birlikte yaşamak zorunda olduğundan başlangıçtan beri insanlar aralarında topluluklar kurmuşlar, yasalar koymuşlardır. Şimdi konu ve tema için ilk ve son cümle benim için her zaman önemli arkadaşlar. O yüzden ilk cümleyi tekrar çizmek istiyorum. Toplumların birliktelik süreçleri dil sayesinde oluşmakta ve yine dil sayesinde devam etmektedir. Devam edelim şimdi. Her insan öteki insanlarla birlikte yaşamak zorunda olduğundan başlangıçtan beri insanlar aralarında topluluklar kurmuşlar, yasalar koymuşlardır. Bu topluluklar da sonraki toplumların düzenli, yasalı yaşamını hazırlamışlardır. Dil de insanların bu birlikte yaşamalarını sağlayan temel yapı taşıdır. Çünkü toplumu oluşturan bireyler, toplumu oluşturan bütün ögeleri dil sayesinde işleyerek nesilden nesile aktarmaktadır. Dil ve toplum, son cümleler de önemlidir. Birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Çünkü diller toplumların ruhsal özellikleri sonucu oluşurlar ve belli sınırlar içinde ilerlerler. İnsan topluluklarını en doğru anlamanın yolu yine dili anlamaktan geçer diyor. Şimdi hangisinden bahsediyor konu olarak? Konuyu soruyor, tamam mı? Ne konu işleniyor burada? Mesela bireylerin içinde doğduğu toplumun dilini kullandığından. Evet, bundan söz ediyor mu? Ediyor. Fakat genel olarak kapsar mı tamamını? Hayır, kapsamaz. Şimdi konu için ne demiştik? Tamamını kapsaması lazım demiştik. Bu olmaz. Dilin hangi durumlarda daha etkili olduğundan bundan bahsetmiyor. Bazı toplulukların dile olan mesafeli yaklaşımından bahsetmiyor. Toplumların dil kullanımındaki bakış açılarından bahsetmiyor. Fakat A'ya baktık en son olarak dil ve toplum arasındaki ilişkiden. Bak, dil ve toplum arasındaki ilişkiyi bütün cümlelerde tek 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 alıyor. Son cümlede de yine bunu destekliyor. Dolayısıyla burada bütüne yayılan A. Hocam E olmaz mıydı? Bireylerin içinde doğduğu toplumun dilini kullandığından. Evet.
Bireyler içinde bulunduğu toplumun dilini kullanır. Peki genelinde bu mu vurgulanıyor? Başından sonuna kadar vurgulanan bu mu? Hayır. O yüzden geneli kapsayan A'daki, yani hep dil ve toplum arasındaki o güçlü ilişkiden bahsediyor. Bunu örnekliyor, ifade ediyor vesaire düşüncelerini aktarıyor yazar. Dolayısıyla bütüne yayılan dil ve toplum arasındaki ilişkidir. O yüzden doğru cevap A seçeneği. Devam edelim. Şimdi geldik paragrafta başlık. Bu da önemli. Şimdi paragrafta başlık metnin bütününü kapsayacak kelimelerden oluşması gerekiyor. Yani sen metnin sadece bir yerine bakarak başlığı belirlemezsin değil mi? Başlığı neye göre atarsın? Ya dersin ki ben öyle bir başlık atmalıyım ki bu tüm paragrafı, tüm metni kapsamalı. Ya da aslında şunu yapmalı. Bence daha doğru bir ifade olur. Metnin özetini vurgulamalı. Tamam, başlık böyle seçilir. Dolayısıyla şimdi gel yakından bakalım. Bir parçada metinde anlatılanları en iyi kapsayan birkaç sözcükten oluşan sözcük grubuna başlık denir. Buradaki anahtar kelime ne? Metinde anlatılanları en iyi kapsayan, yani onu özetleyen. Dolayısıyla başlık tüm metni kapsamalı, ilgi çekici olmalı, başlığı okuduğumuzda konu hakkında bilgi vermeli, kapsayıcı olmalı ve ana düşünceyi çağrıştırmalıdır. Bunlara dikkat edeceksin. Yani neymiş? Demek ki bütün metni kapsayacakmış, bilgi vermeliymiş ve ana düşüncenin ipuçlarını bize aktarmalıymış. Mesela şöyle bir metnimiz var. Sinema insanlar tarafından yoğun şekilde takip edilen bir sanattır. Gülüyorum çünkü bir türlü mikrofonu ayarlayamadım. Sinema toplumla iç içe olan insanların kendilerinden bir şeyler buldukları bir ayna niteliğindedir. Şimdi sinema insanlar tarafından yoğun bir şekilde takip edilen bir sanattır diye de giriş yaptı. Sinema verdiği mesajlar vasıtasıyla topluma yön verir, onların algılarını şekillendirir, hayata daha bilinçli bakabilmelerini sağlar. Sineması gelişmiş toplumlar güçlü toplumlardır. Onlar geleceğe daha sağlam adımlarla ilerler. Buradaki konu nedir? Buradaki konu sinemadır ve aynı zamanda topluma olan etkisidir ya da katkısıdır. Yani sinema ve toplum arasındaki ilişkidir, değil mi? Dolayısıyla başlık da böyle olmalı. Sinema toplumu, sinema ve toplum tarzında ifadeler başlığı oluşturacaktır ki buna en uygun başlık sinema ve toplum olacaktır. Çünkü sinema ve toplumun ilişkisinden bahsediyor metin boyunca. Dolayısıyla gördünüz mü? Burada neye dikkat ettim? Bir, konuyu yansıtmalı dedim. Bu önemliydi. İki, ana düşünceyi sezdirmeli. Üç, metni kapsamalı. Yani bu metne baktığımız zaman aslında özetini görmeliyiz. Görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Dolayısıyla bu başlık olabilir. Bir başka örnek, iyi bir yazarın bütün ustalığı anlattıklarını karşısındaki kitlenin anlayıp özümseyebileceği şekilde ifade edebilmesidir. Şimdi tekrar bakalım. İyi bir yazarın bütün ustalığı anlattıklarını karşısındaki kitlenin anlayıp özümseyebileceği şekilde ifade edebilmesidir. Bir eser size bir şeyler katabiliyorsa, düşüncelerinizi olumlu yönde etkileyebiliyorsa usta bir yazarın elinden çıkmıştır. Tamam. O zaman ben burada bir kere ustadan bahsederim. Usta yazar. Değil mi? Bu mutlaka başlıkta olmalı. Ama şimdi burada usta yazar diye başlık attık. Olur mu? Olur. Çünkü başından sona kadar usta yazarın özelliklerinden bahsediyor. Ama buna şöyle hani Karşı tarafa bir şeyler aktarabiliyorsa tarzında bir şey de eklenebilirdi. Mesela usta yazarın nitelikleri de olabilirdi değil mi bu başlıkta? Çünkü burada usta yazarın yaptıkları da aslında ön planda. Dolayısıyla buna uygun bir başlık seçmek daha doğru olacaktı diyorum. Ve şimdi geliyoruz bir başka örneğe. Şöyle ekrana sığsın. Biraz daha küçültmek gerekiyor. Tamam. Bu parçada, daha doğrusu parçaya getirebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım. Edebiyat, insanın ortaya koyduğu en eski sanat dallarından biridir. İnsan kendini bileli, güzel söz söylemeye eğilimli olmuştur. İlk yazılı metinlerin ve hatta ilk konuşmaların şiir formunda olması, şiir dilinin konuşma dilini öncelemesi bu eğilimin göstergesidir. Şimdi burada edebiyat sanatından bahsetti ve güzel bir söz söyleme eğilimi taşıdığını ifade etti. Güzel söz söyleme eğilimi insanın güzele eğiliminden kaynaklanır. Platon'un Şölen diyaloğunda güzellik ve güzel söz söyleme kavramları arasında kurduğu ilgi. Altını çizmek istiyorum. Güzel ve güzellik arasındaki kurduğu ilgi diyor. Edebiyatı ortaya çıkaran gücün anlaşılmasına da katkı sağlayabilir. Buna göre sevginin kılavuzluğuna kendisini bırakanlar, bereketin ve yaratıcılığın tohumunu kendi canlarında taşıyanlar, ürün yaratıcılığı için güzelliğin beşiğini ararlar. Yani sevgi olacak, aynı zamanda bir yaratıcı özelliğin de olacak. Bu şekilde güzelliğin beşiğini arama çabasına girerler diyor. Karşılaştıkları güzellikler içlerindeki yaratıcılık gücünün düğümünü çözer. Yine güzellikler diyor. Eğer güzelliklerle karşılaşırlarsa içlerindeki o yaratıcılık gücü ortaya çıkar diyor. Bunun düğümlerini çözmüş olur. Bu yönde sahip oldukları enerjiyi harekete geçirir. Böylece yaratıcılık tohumu büyür ve giderek bir ağaca dönüşür. Yani burada dilden başladı, edebiyat sanatından başladı. Sonra güzellik kavramını ele aldı. Değil mi? Ben bu soruyu böyle çözüyorum. Ve güzelliğin aynı zamanda yaratıcılığa etkisini ifade etti. Tabii ki buradaki yaratıcılık yani fikirsel anlamda ya da düşünsel anlamda gerçekten insanlara katkı sunabilecek, onların e, zevkine hitap edebilecek bir metin oluşturabilmektir. Bu anlamda değerlendiriyoruz. Peki o zaman buna en uygun başlık ne olur? Mesela sanatçı ruhu. Hayır, burada bambaşka bir şey söylüyor. Güzel yaşamanın önemi. Yaşamdan değil. Burada güzelliğin bir e, yazarın yazısına olan etkisi anlatılıyor. Değil mi? Bu da olmaz. Şiirsel söyleşin güzelliği sanki başta biraz dil, işte güzel söyleme vesaire ama daha sonra bambaşka bir konuya girdi. Bu da olmaz. Yaratıcılık için gereken şartlar kısmen güzellik buna sebep olur dedi ama tam olarak yaratıcılığın şartları bunlardır tarzında bir ifade yok. Bu da olmaz. Geriye E kaldı. E ne diyor? Güzelliğin yaratıcılığa etkisi. Zaten son iki hatta üç cümleye bakarsanız, şuralara bakarsanız tamamen sonunda şunu anlatıyor.
Diyor ki güzellik sanatçının o yaratıcılık ruhuna katkıda bulunur ve ortaya güzel ürünler koyabilirler. Dolayısıyla güzelliğin etkisiyle yazarların daha güzel, daha uygun, insanların e, zevkine hitap edebilecek eserler yazması burada anlatıldığı için güzelliğin yaratıcılığa etkisi en uygun başlık olacaktır. Bir de unutma, en sonda olanlar çok daha böyle başlık olmaya ya da metnin ana düşüncesini ya da konusunu oluşturmaya uygundur. Bu da yine zihninize kalsın diyorum. Ve şimdi devam ediyoruz. Geldik paragrafta ana düşünce. En önemli nokta bu. Neden en önemli nokta bu? Şimdi sınavda paragraf biliyorsunuz en çok sorunun geldiği yer. Yaklaşık ortalama yirmi soru. Düz hesap. Hatta sözcükte anlam, cümlede anlamı da dahil ediyorum. yirmi soru içerisinde sen geri kalanlar hani dil bilgisi, işte mantık sorusu vesaire ortalama yirmi alıyorum. Onun içerisinde tabii ki sözcükte anlam var, cümlede anlam var ya da paragrafın diğer konuları var. Fakat inanın bu anlam sorularının yarısı ana düşünceye dayanmakta. Dolayısıyla ana düşünceye çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Bunun için de bolca soru çözmeniz gerekiyor. Yani ben burada sana bazı taktikler aktaracağım. Ama aynı zamanda şunu söyleyeyim. Benim taktiklerle paragraf kampım var. Orada tek tek ben tüm paragraf soruları ile ilgili neye nasıl yaklaşmanız gerektiğini anlatıyorum. Ki bu videonun açıklama kısmına bundan sonra paragraf videolarının altına ben o linkleri koyacağım. O oynatma listesini daha doğrusu. Mutlaka orada ana düşünce, yardımcı düşünce soruları, sıralama sorusu, işte akışı bozan cümle, bunları iyi dinlemenizi tavsiye ediyorum ve iyi bir şekilde de güzel kaynaklardan soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tabii ki bu kitapta sorularımız mevcut. Burada soru bankasından soruları çözeceksin ama bunun yanı sıra benim tam da sizlere önerdim. Gerçekten çözerken büyük bir zevk alacağın, aynı zamanda kendine önemli şeyler de katacağın şu paragraf soru bankamı da önermek istiyorum. Bu paragraf soru bankamda yine videonun açıklama kısmındaki linklerde olacak. Çok eğlenceli ve aynı zamanda seni geliştirecek, temel atacak, seni orta seviyenin üstüne çıkarabilecek bir kitaptan bahsediyorum. Onu da incelemeni tavsiye ediyorum. Paragraf bu işin kesinlikle anahtarı diyorum ve tekrar döndüm. Neden araya girdim? Çünkü ana düşünce ve yardımcı düşüncede iyiysen sen hayallerini gerçekleştirirsin. Bu sınavda başarılı olursun. Fakat buralarda eksikliğin varsa, bunları tam olarak özümsemediysen ve bolca soru da çözmediysen, yani oturup bugünden itibaren iki üç gün boyunca en az yüz tane soru çözmüş olman gerekiyor. Çözümlerini seyretmiş ve anlamış olman gerekiyor. Bunu yaparsan büyük bir avantajın olur. Çünkü Türkçe önemli. Türkçe içerisinde de paragraf, paragraf içerisinde de anlam soruları, yani ana düşünce ve yardımcı düşünce çok çok önemli. Uzatıyorum, kusura bakmayın, özür diliyorum ama böyle abartarak senin zihninde yer kalmasını istiyorum. Çünkü önemli. Önemli, önemli. Bundan sonraki her videoda da vurgulayacağım. Yani dil bilgisi konusunda da ben yine paragrafta ana düşünce ve yardımcı düşüncede lütfen soru çözün, kendinizi geliştirin diyeceğim. Şimdiden bunu söyleyeyim, şaşırmayın. Gelelim paragrafta ana düşünceye. Ana düşüncenin eş anlamlısı tabii ki ana fikirdir. Yazar ve şairler seçtikleri bir konu ya da tema aracılığıyla belli bir anlatım yöntemiyle okuyucusuna bir mesaj ulaştırır. Parçada okuyucuya verilmek istenen bu mesaja ana düşünce denir. Yani demek ki ana düşünce Yazarın okuyucuya vermek istediği ana düşüncedir. Yani mesajdır, iletidir. Ben bir metin yazdım, beş sayfalık. Buradan okuyucunun alması gereken bir öz var. İşte o öz aslında o paragrafın, o metnin, unutma, ana düşüncesidir. Peki ana düşüncenin ne gibi özellikleri vardır? Bir, ana düşünce bir yargı bildirir, cümle halindedir. Yani mesela konu için ne demiştik? İşte ustalık. Bunun dışında ne dedik? Kitap okumak. Bak cümle halinde değil. Fakat ana düşünce öyle değildir. Orada bir mesaj, bir ileti var ya. Dolayısıyla ana düşüncenin bir mesaj, yani cümle halinde olması şarttır. Bununla birlikte metin okunduğunda herkesin vardığı ortak düşünce olmalı. Çünkü ben bir amaçla yazıyorum metnimi. Dolayısıyla herkesin de bu amaca sahip olmasını istiyorum. Aynı şeyi düşünmelerini istiyorum. Ana düşünce cümlesi bütün parçayı özetler nitelikte olmalıdır. Bununla birlikte unutma, ben ana düşünceyi şöyle bulurum. İlk başta konuya baktın. Konu zaten gözüne çarpar. İşte burada kitap, burada bağımsızlık, burada aşk, burada sevgi, burada hasret işleniyor. Tamam. Ama bunun dışında konuyu buldun ya. Ondan sonra artık diyeceksin ki ya bana hangi mesajı veriyor? Beni nasıl harekete geçirmeye çalışıyor yazar? Bu düşünce sana hakim olmalı. Hatta şunu sormalısın. Bence şu hep aklında olmalı. Altını çizeceğim. Bu parça hangi amaçla yazılmıştır? Parça bize ne anlatmak istemektedir? Ama daha da önemlisi şu. Bu parça niçin yazıldı? Ya yazar bunu niçin yazdı? Hangi mesajı vermek için yazdı? Buna bakacak olursan bulman daha kolay olacaktır. Parçada özetleyici kavramlar varsa orası da ayrıca önemlidir. Mesela benim o paragraf taktiğinde vurguladığım noktalardan bir tanesi bu. Neden? Çünkü gençler, özür dilerim gençler diyorum ama arkadaşlar, sevgili dostlarım diyelim, sevgili kardeşlerim diyeyim, arkadaşlarım diyeyim. Gençler kısmı Y K S kısmında kaldı. Şimdi ben sizle ilgili konuşuyorum, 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 konuşuyorum. Yarım saat boyunca sohbet ettik, bir şeyler anlatıyorum, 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 anlatıyorum. Sonra dedim ki ya kısaca böyle işte. Ya da özetle demek ki böyle yapmanız gerekiyor. Ya da sonuç olarak bu önemliymiş. Aslında işin püf noktası bu deyip bir cümle söylüyorum. Yani aslında yarım saat boyunca konuştuğumu ne yapıyorum? Bu ifadelerle özetleyip sana bizzat aktarıyorum. Ve bunu genellikle sonda yaparım. O yüzden giriş önemli, son daha önemli ve özellikle böyle kısaca, özetle, sonuç olarak aslında gibi ifadeler varsa, ma mafi, <laughs> hülasa, binaenaleyh tarzında ifadeler varsa, tamam mı? Oralar direkt ana düşünce oluşturur. Bu zihninizde kalsın. O yüzden burayı ayrıca çizmek istiyorum. Ne diyoruz? Kısaca, özetle, sonuç olarak aslında ma mafi, binaenaleyh, hülasa vesaire gibi ifadelerden sonra genellikle ana fikir cümlesi gelir. Bununla birlikte iyi bir paragrafta ana düşünce ilk cümleden, son cümleden veya parçanın bütününden çıkartılabilir. Paragrafta diğer cümleler ise yardımcı düşüncelerdir. Bu da çok çok önemli. Ana düşünce bir ise iki yardımcı düşüncedir ama onu yarınki derste sana anlatacağım. Şimdi ne demek istiyorum? Hemen şu soruya döndüm. Soru değil de örnek var, okuyalım. Diyor ki Doğu edebiyatını destansız düşünemeyiz.
Yıllarca yaşadıkları her şeyi, her olayı, her düşünceyi destan biçiminde anlatmıştır Doğu insanı. Büyükler çocuklarına hep destan anlatmış, böylece kendi kültürlerini nesilden nesile taşımışlardır. Geçmişte yaşamış, önemli işler yapmış insanları hep destanlardan dinlemişlerdir. Kısacası Doğu edebiyatı ve insanı destana hayatlarında önemli bir yer ayırmışlardır. Şimdi ilk cümle önemliydi dedim değil mi? Çizelim. Doğu edebiyatını destansız düşünemeyiz. Son cümlede işi özetler demiştim. Zaten şöyle bir ifade var. Diyor ki kısaca Doğu edebiyatı insanı destana hayatlarında önemli bir yer ayırmışlardır. Doğu edebiyatı ve insanı hayatlarında destana önemli bir yer ayırmışlardır. Dolayısıyla o zaman şu ana düşünceye ulaşabilir miyim? Diyoruz ki Doğu insanının yaşamında destanın önemli bir yeri vardır. Tamam. Bu bizim buradan çıkardığımız mesajdır, iletidir. Yazar bu metni neden yazmıştır? Soruyorum. Bu metni okuduk. Neden yazmıştır yazar bu metni? Çünkü Doğu insanının hayatında destanın önemli bir yeri olduğunu vurgulamak için. Dolayısıyla bu benim neyimi oluşturur? Ana düşüncemi oluşturur. Bir başka örnek gelsin. Edebi eserlerin çevirileri yıllarca tartışılmış ve hala tartışılan bir konudur. Bunun üzerinde yüzlerce şair ve yazar fikirlerini değişik ortamlarda ve makalelerde dile getirmiştir. Bu konuda Sartre'ın görüşü hoşuma gider. Ona göre bir dilden başka bir dile doğal olarak bir çeviri yapılabilir. Ancak burada önemli olan çeviri kimin yapacağıdır. Yine Sartre'a göre çeviri yapacak kişi ilk önce iyi bir sanatçı olmalı ve iki dile de en üst seviyede hakim olmalıdır. Yoksa çevirisi yapılan eserle yapılan çeviri birbirinden farklı eserler olarak ortaya çıkacaktır. Bu da edebiyatın kirlenmesi demektir. Yani burada çevirinin zor bir iş olduğu, değil mi? Tartışılan bir konu olduğu ifade ediliyor ve bununla birlikte iyi bir çeviri için çeviri yapan kişinin her iki dile de ana dili gibi hakim olması gerektiği vurgulanıyor. Yani yazar bu metni neden yazmış? Çeviri yapan kişinin, yani çevirmenin her iki dile de ana dili gibi hakim olması gerekliliğini vurgulamak için yapmıştır, yazmıştır. Dolayısıyla benim ana düşüncem de tam olarak bu olmakta. Gördüğünüz üzere. Ne yaptım? Neden yazmıştır dedim. Oradan buldum, aldım, cümle ana düşünceyi oluşturmuş oldu. Şimdi bir soru gelsin bakalım. Diyor ki bu parçada arkadaşlık ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlık yediden yetmişe her dönemde önemlidir. Yetişkinler, şöyle altını çizelim, ilk cümle benim için çok çok önemliydi. Genellikle böyle olur. yediden yetmişe her dönemde önemlidir. Yetişkinler nasıl hayata dair düşüncelerini çay sohbetlerinde yapıyorsa, çocuklar da hayata dair ilk izlenimlerini arkadaş çevrelerinde edinirler.
Çocuğun olaylara başka birinin görüşü açısından bakabilmesi, başka bir insanın tutum, duygu ve güdülenmelerine ilişkin anlayışına dayanarak kendi davranışlarını düzenleyip çevresine uyum sağlamasına fırsat verir. Bu bilişsel gelişimler sosyal becerilerin ve etkili kişisel ilişkilerin temelini oluşturan iki yeterliliği, çocuğun duygudaşlık kapasitesini ve sosyal yargıda bulunma gücünü arttırır. Ayrıca arkadaşlar sürekli kafalarını kurcalayan ve büyük önem taşıyan nasılım sorusunu da cevaplandırılmasında kendilerini kıyaslayabilecekleri ve değerlendirebilecekleri çok önemli bir ölçüttür. Şimdi burada arkadaşlıktan bahsetti. yediden yetmişe her dönemde önemlidir. Yetişkinler için şöyle önemlidir. Çocuklar için de böyle önemlidir dedi. Çocuklar için yine bu arkadaşlığın öneminden bahsetti. Ve sonunda da şunu söyledi. Dedi ki ayrıca arkadaşlar sürekli kafalarını kurcalayan ve büyük önem taşıyan nasılım sorusunun cevaplandırılmasında kendilerini kıyaslayabilecekleri ve değerlendirebilecekleri çok önemli bir ölçüttür. Yine arkadaşlar geldi. Yani ne demek istiyorum? Şunu vurgulamak istiyorum. Burada çocuklar tuzak olarak eklenmiş. Yani ilk başta dikkat ederseniz arkadaşlıklar önemlidir dedi. Sonrasında çocuklara giriş yaptı ki senin kafanda çocuklar kalsın. Çocuklar kısmı senin kafanı karıştırsın. Dolayısıyla soruyu da yanlış yap. Ama bütünde böyle değil. İlk ve son cümlelere bak. Burada genel olarak arkadaşlığı ele alıyor. Dolayısıyla her insan doğru arkadaş bulmak için bazı olumsuz deneyimler yaşayabilir. Hiçbir yerde doğru arkadaş bulmak için olumsuz deneyimler yaşarsın tarzında bir şey yok. Bunu eledik. Her çocuk başka çocukların kendisiyle iyi arkadaş olmalarını ister. Yine böyle bir şey yok. Zaten sadece çocuk demek de yanlış olur. Çünkü burada genel olarak tüm insanları ele alıyor. Sadece çocukluklardan bahsetmiyor ya da çocuklardan bahsetmiyor. Arkadaşlar ilerleyen yaşlarda daha fazla derecede motive kaynağı oluşturur ya da olmaktadır. Hayır, hiçbir şekilde ilerleyen yaşlarda daha fazla motive olmak için buna ihtiyacımız vardır demiyor. Arkadaşlık her yaştan insanın yaşam algılarını değerlendirdikleri bir ortam sunar. Kesinlikle yediden yetmişe her dönemde önemlidir. Yetişkinler şöyle sohbet eder, çocuklar böyle yapar, çocuklara şöyle şöyle fırsatlar sunar. Ayrıca arkadaşlıklar ne yapar diyor. Sürekli nasıl sorusunun cevaplandırılmasına da önemli bir ölçüttür diyor. Yani her yaşta insanın yaşam algılarını değerlendirdikleri bir ortam sunar. Sen nasılsın? Bunu da değerlendirebileceğim bir ortam sunar, değil mi? Bu mesaj veriliyor. Dolayısıyla hemen yanına bir artı bıraktık. Geneli kapsıyor dikkat ederseniz. Metnin tamamını kapsıyor ki neden yazmıştır yazar bu metni? İşte bunu vurgulamak için. Her yaşta bir şeyler katar, tamam mı? Hayat algısını evresine göre belirleyen çocuklar bu olguyu hayatları boyunca bırakmazlar. Sadece çocuklara indirgedi. Bu yanlış bir kere. Ki kaldı ki sadece hayat algısını evresine göre belirleyen çocuklar hayatları boyunca bırakmazlar. Böyle bir şey tam olarak söylemiyor. Zaten çocuklara indirgemek de hatalı. Dolayısıyla bu sorunun cevabı gördüğünüz gibi geneli kapsadığı için ve yazılış amacını vurguladığı için D olmalıydı diyorum. Ve böylelikle ana düşünceyi de bitirmiş olduk. Yani paragrafta bir, paragrafta anlam konusunun birinci videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önemli bir konuydu. Bence önemli bir gündü. Şöyle D işaretleyelim ve yarın yardımcı düşüncelerle devam edeceğiz. Yardımcı düşünce de en az ana düşünce kadar önemli demiştim.
Yani neredeyse sorular eşit geliyor diyebiliriz. O yüzden bugünü iyi bir şekilde dinlediysen, aklına bir şeyler kaldıysa şimdi bu taktiklerle hemen soru çözmeye başlıyorsun. Fakat videonun açıklama kısmında taktiklerle paragraf kampında birinci gün yani ana düşünce videosunda seyrediyorsun. Zaten en fazla otuz dakikalık bir videodan bahsediyorum. Onu da seyrettikten sonra ana düşünceye ve paragrafa bakış açın değişecek ve soruları daha net çözmeye başlayacaksın. Benim gözümden paragraf sorusuna, ana düşünce sorularına nasıl yaklaşılır bunu görme fırsatına sahip olmuş olacaksın. Lütfen soru çözmeyi de ihmal etme. Bolca soru çözmen lazım. Yani bugün en az otuz kırk tane ama iki üç gün içerisinde en az yüz tane ana düşünce sorusu çözmüş olman gerekiyor. Bunu yaparsan kendine çok büyük bir iyilik yapmış olacaksın. Hani demiştim ya, K P S S bir yolculuktur. Uzun bir yolculuğa çıktık ve ben bu yolculukta senin yanında bir rehberdim, bir yoldaştım. İşte bu yoldaşlığın, bu rehberliğin en önemli noktası sana doğru şeyleri gösterebilmek. Yani doğru yerde doğru bir şekilde sana yönlendirme yapabilmek. Buna uyup uymamak tamamen senin elinde. Ama uyarsan kendine büyük bir iyilik yaparsın. Önüne çıkacak o K P S S engelini çok rahatlıkla aşarsın. Bunu yaşamış birisi olarak sana naçizane tavsiyemi aktarmak istedim. Bu arada videonun açıklama kısmında neyimiz var? K P S S Türkçe WhatsApp kanalımız var. Ücretsiz bir şekilde lütfen o kanala gelmeyi unutma. Orada zaten farklı çalışmalar yapıyoruz. Sınav gününe kadar hep yanınızda olmaya devam edeceğim. Bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan o zaman yarın yani onuncu günde görüşürüz. Şimdilik kendine iyi bak. Hoşça kal, sevgiyle kal.
Feel this, you know I spit it no cap when I kill this. I'm better hit him with the rest, let him hear.